Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hazırsak başlayabiliriz.
Önemli bir galibiyet. Sezona başlamak, galibiyetle başlamak moral açısından değerliydi. Maçtan önce şöyle bir söylemim olmuştu. Tabii ki skor önemli moral açısından ama daha önemlisi olan yapacağımız e, organizasyonlar, oyuncularla geçirdiğimiz vakitte onların planı önemliydi. Ne yapmak istedikleri önemliydi. Rakibe zaten saygı duyuyorduk. Onların neler yapabileceğini de biliyorduk. E, Serkan Hoca çok sevdiğim bir hoca, kurs arkadaşım. Onun oyun anlayışını da biliyorduk zaten. Ee, ona göre de bir hem kontrollü oyun oynadık, hem de doğaçlama oyun da vardı. Bireysel e, oyuncuların e, oyuna katkısı vardı. Fakat genel olarak üç sıfır olduktan sonra da maçın son dakikası hariç e, oyun planından hiç kopmamaları ben ve ekibimi daha mutlu etti. E, dediğim gibi ilk adım önemliydi. E, hedefler doğrultusunda e, bu şekilde iyi başlamak, coşkulu başlamak, oyunu bırakmamak, isteklerimizi mental olarak da fiziksel olarak da yerine getiren bir e, takım yaratmak istiyorduk. E, bunların yanında da o coşkuyu göstermeleri, mücadele gücünü göstermeleri bizim için değerliydi. E, bugün mutluluklarını yaşayacaklar. Hiçbir zaman yeterli görmememiz gerekiyor. Hem biz teknik ekip olarak hem de oyuncu grubu olarak onların yete- yeteneklerini biliyoruz. Ee, onlara bütün birikimlerimizle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Umarım bundan sonraki maçlarda daha iyi futbol, daha iyi sonuçlarla yolumuza emin adımlarla gideceğimizi düşünüyorum. Hocalar her zaman bekler transfer ama ben şu anda oyuncu grubumla gayet mutluyum. Tabii ki eksiklerimiz var. Ee, onu başkanımız ve yönetimimizle zaten görüşüyoruz, konuşuyoruz. Ee, nokta transferler yapmak istiyoruz ki e, hem de altyapıya da önem verip oradan da oyuncu grubundan A takıma şu anda bir üç ya da dört tane arkadaşımız bizle beraber. Bir gözümüz de onlarda olacak bu süreçte. E, dediğim gibi transfer olabilir hem orta saha anlamında e, hem hücumsal anlamda. Fakat olmazsa da başkanıma neden transfer yapmadınız diyemem. Çünkü şu anda elimde bir oyuncu grubu var. Onlarla biz yolumuza devam ediyoruz. Gelen arkadaşlarımız olursa tabii ki mutlu oluruz. Bize güç, güç katacak, oyun anlayışımızda bizle beraber olabilecek hem karakterli hem de uzun vadeli planlarda neden olmasın.
Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkürler.
<clears throat> İyi hazırlandığımız ya da öyle zannettiğimiz bir müsabakaydı. Ee, birinci gole kadar aslında ortada giden bir e, müsabakaydı. Onların da bir iki tane tehlikeli olabilecek atakları vardı. Bizim de hem derinlemesine bir iki tane oyunumuz ve duran toplardan bir iki tane e, tehlikeli pozisyonumuz vardı. <clears throat> O anlamda önde yediğimiz golde önde yaptığımız yanlış bir baskı e, pozisyonu icabı, savunmada yapılan, yani öne çıkışta yapılan bir baskı yanlışında, bir pas hatasında e, rakibin hızlı hücumuyla yediğimiz bir gol pozisyonu var. Gol var. E, ondan sonra yine oyunu oturtturmaya çalıştık. E, yine iyi şeyler yapmaya çalıştık ama tabii ki işin gerçek kısmı bugün biz biz değildik. Bizim oynamak istediğimiz oyun bu değildi. İkinci yarıya başladığımızda oyuncularımızla konuştuk. Yapabileceğimiz sahada bir iki tane şey vardı hızlı bir şekilde. Onları e, tam manasıyla yerine getirdik ki hemen bir iki tane hem gol olabilecek hem de ceza sahasına girdiğimizde doğru tercih yapabildiğimiz e, anda golle buluşabileceğimiz e, pozisyonların oluştuğunu gördük. O arada tabii rakibin de tehlikeli olan atakları yine oldu. Ee, onlar da olmayınca tabii ki e, artık üç olduktan sonra hem moral psikolojik üstünlüğü rakip eline geçirdi. Ondan sonra daha farklı da olabilirdi. Ee, bizim bir iki tane yine pozisyonumuz, doğru kullanamadığımız pozisyon vardı ama tabii ki o ara oyuncuların gardı ga- gayet e, fazla bir şekilde düşmüştü. İyi bir hazırlık dönemi e, tam manasıyla geçiremediğimiz için onun sahaya yansıdığını e, bugün görüyorum. E, biraz daha iyi dönem geçirmek isterdik ama tabii ki e, diğer takımlar için de bu geçerli. Bu hiçbir takım için bahane değil. E, takımların oturma e, dönemi, hazırlık dönemi adı üzerinde eksiklerini görme dönemi. O anlamda biraz geride kaldık biz. E, işin gerçek kısmı çok geç kaldık. Ama e, iyi bir kadro var. Yani geçen seneden kalan oynayan oyuncu anlamında sekiz dokuz tane iyi oyuncumuz var. Bunlara yapacağımız eklemelerle eksikleri de kapatarak tabii ki e, bugün daha da iyi görüldü bazı eksikler. E, o anlamda e, inşallah ligin birinci haftası e, daha çok e, uzun maraton kazanan, evet moral kazandı, bir üç puan kazandı ama tabii ki e, lig bitmedi. Bu sadece Ümraniye için demiyorum, onları tebrik ediyorum. Yani genel anlamda bu haftayı kazançlı götürenler. E, kaybedenler açısından, bizler açısından da e, zihinsel dayanıklılık e, çok önemli sporda. Biz de bunu devam ettirmeliyiz ki sezon sonu geldiğinde inşallah huzurlu, mutlu bir yerde tekrar e, ligi bitirip taraftarlarımızı mutlu etmeliyiz geçen seneki gibi.